Merhaba. Bu videoda C Sharp ile X M L dosyasına veri nasıl yazılır, nasıl okunur, en pratik ve profesyonel yöntem olan X M L Serializer'ı adım adım anlatacağım. X M L nedir, ne için kullanılır? X M L verileri hem insanlar hem de makineler tarafından kolayca okunabilir şekilde saklamamızı sağlayan bir dosya formatıdır. C Sharp'ta X M L dosyasını oluşturmak, verileri yazmak ve tekrar okumak için çeşitli yöntemler vardır. Bunlardan en güvenilir, e, yollardan biri X M L Serializer sınıfıdır. Ben de bu videoda size, e, elimden geldiğince bu yöntem ile okuma ve yazma işlemini anlatmaya çalışacağım. Eğer bu tarz, e, uygulamalı yazılım derslerinin devamını görmek isterseniz, e, şu anda kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi form tasarımı ile işlemlerimize başlayalım. E, ben öncesinde form tasarımını yaptım. E, işte burada neler olacak? Bir tane personel sınıfımız olacak. Bu personel sınıfından bir, bir kontrolde göstereceğiz. İşte yaz dediğimiz zaman o personel sınıfını doldurup X M L dosyasına yazacağız. Daha sonra oku dediğimizde de, e, X M L formatındaki dosyamızı buradaki gridde göstermiş olacağız. Ve burada neler var? E, form extra form, yani DevExpress'in formunu kullanıyorum. E, kontroller de o şekilde. Label kontrol, e, üç adet text edit, bir adet calc edit, iki adet simple buton, bir adet grid control nesnesi kullan-, kullan-, kullandım. E, şimdi personel sınıfını oluşturarak kodlarımıza başlayalım. Personel, şunu sileyim ben. Daha önce oluşturmuşum. Sıfırdan oluşturalım. Evet. Personel. Burasını public çektim. Daha sonra prop string adı, prop string soyadı, prop string departman, prop decimal maaş. Evet. dört adet alanımız olacak. Bunlar şimdi, e, şimdilik bizim için yeterli. Daha sonra işte kontrollere isim de verebilirsiniz. Ben bunların hepsine isim verdim. T X T adı, T X T soyadı, T X T departman, T X T maaş, butonlar. Bunları istediğiniz isimleri verebilirsiniz. Şimdi öncelikle yazma yöntemiyle işlemlerimize başlayalım. Yaz butonuna çift tıkladım. Evet. Şimdi öncesinde yukarıda private list personel tipinde sınıfında bir personel listesi oluşturalım. Personel, personel nokta list personelden. Evet. Şimdi burada var entity eşittir new personel.
Burada yapacağımız işlem şuradaki e, alana girilen verileri verilerle personel sınıfını doldurup onu X M L dosyasına kaydetmek. Öncelikle adı txt adı nokta text, soyadı eşittir txt soyadı nokta text, departman eşittir txt departman nokta text, e, maaş eşittir txt txt maaş nokta nokta value'su, desimal olduğu için value'sunu verdik. Daha sonra yukarıda tanımlamış olduğumuz listeye personeller nokta add diyerek oluşturduğumuz entity'yi buraya veriyoruz. Şimdi X M L yazma işlemleri try hata yönetimi de olsun. Ve burada X M L seri der, evet, doğru yazdık. Bu şekilde tipini alacağız. Kodu otomatik tamamladı ama şurası değişecek. List fonksiyon olacak. List şeklinde göndereceğiz. Ondan sonra e, using onda file stream P S diyelim. New file stream. E, burada e, X M L dosyasını oluşturacağımız yer burası. İsmi personel personel böyle personeller yöntemleri diyelim. Birden fazla yöntem göstereceğim çünkü diğer videolarda. Nokta X M L diyelim. Buraya file node nokta create yani oluştur. Ben daha parantez açıyoruz. Şimdi e, bu doldurduğumuz personel listesini direkt e, şuradaki X M L dosyasına yazacağız. O da şu şekilde serializer nokta serialize evet, P S G file stream'i burada veriyoruz. Bir de yukarıda tanımlamış olduğumuz personelleri verdik. Yazma işlemi bu kadar. Şunları buradan kaldırabiliriz. Tek bir satır kodumuz var çünkü bu şekilde. Burada kullanıcıya mesaj verebiliriz. Extra message box nokta show. Normal message box olabilir. Burada diyelim ki X M L dosyası. Evet, bu şekilde. Hata olması durumunda da X diyelim. Extra message box nokta show direkt programın verdiği hatayı kullanıcıya gösterelim. Şimdi okuma işlemini yapalım. Okuma işlemini yapalım. Yine yukarıda aslında şunlar aynı. Importladım şuraya. Yani bu işlem nedir? X M L içeriğini C Sharp nesnesine çevirmeye yarayan bir sınıf bu X M L Serializer sınıfı. Burada tam ters mantık. Using yine file stream File string P S new file string. Burada yine dosyamızı şuradan kopyalayayım direkt. Burada var. Evet. Buraya geldim. Bu sefer yazmayacağız da işte file nokta open diyerek bu oluşan dosyayı açmış olacağız. X M L dosyasını açmış işlem yani burası. Daha sonra da personel listesine, evet, serializer bu sefer deserialize edeceğiz. Buraya da açmış olduğumuz dosyayı file verdik. Burada bir casting işlemi, işlemi istiyor bizden. Yani e, list personele cast etmemiz lazım. O da şu şekilde list personel. Evet, bu şekilde. Burada mesaj da var verebiliriz. Direkt grid'de de listeleyebiliriz. Biz direkt grid'de listeleyelim. Buraya geldik. Tablo nokta kontrol nokta data oldu. Nokta data source eşittir. Buradaki doldurmuş olduğumuz personeller. Bundan sonraki işlem şu oluyor. Tablo nokta kontrol nokta, evet, direkt buraya focus, buraya da focus'tan verebiliriz. Ve ilk baştaki kolon neymiş? Burada kolonları tamamlamadık. Onu da tamamlayalım. Şöyle yapalım. Tek tek de ekleyebiliriz buradan. Göstereyim hemen. Ve buradan buna add diyerek kolon ekleyebiliriz. İşte buradan burada doldurmamız gerekenler name'i, caption'ı, field name'i. Özellikle field name'i çok önemli. Class'taki isimle aynı olması lazım. Ama bunları yazmak istemiyorsak şöyle bir yöntemi de var. Buradayken oka tıkladım. Şuraya geldim. Object. Projeyi derlemediğimiz için burada gözükmüyor. Şimdi hemen derleyelim projeyi. Build ediyor. Evet, bu, bu işlemi tamamlandı. Şimdi aynı işlemi tekrar yapalım. Şöyle object. Bakın şimdi geldi. Okuma yöntemleri. Personel klasını buradan seçtim. Tamam dedi. Böyle otomatik doldurdu. Ve burada şunları e, Türkçe isimlerini verebilirsiniz. Adı. En azından işlemimiz hızlanmış oluyor bu şekilde. Tek tek yazmaktansa. Departman ve son olarak maaş. Yani bununla ilgili bir sürü ayar yapılabilir. Onları yapmayacağım ama anlatayım. Şunlar ortalı gösterilebilir. Renkleri farklı olabilir. E, şu satırları yazma moduna kapatabiliriz.
Onları e, bu kontrolün kullanımını e, daha sonraki videolarda zaten anlatacağım. Şimdilik e, o konuya girmiyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra zaten fokuslanmışık. Mesela ilk kolon neymiş? Adı, adı e, kolonda fokuslayalım direkt. Tablo nokta fokusu kolon eşittir kol adı. Evet, bu şekilde. Hatta şurada da try catch koyalım. Hata olması durumunda. Program patlamasın. Try ve X diyelim. Şunu kopyaladım şuradan. Evet. Bu şekilde. Son olarak ben şuradaki e, program C S dosyasında form birden değil de DevExpress'in extra formunu başlayacağım. Yani P R M X M L. Siz de ona göre ayarlamanızı burada yaparsınız. Şimdi çalıştıralım ve testimizi yapalım. Evet. Gökhan Bozkurt departman işlem maaşı yirmi yaz diyelim. X M L dosyası oluşturuldu. Okumadan önce e, şurada şöyle bir genişleteyim. Evet, şu proje dosyasında sağ tuş open folder in file explorer diyelim. Şurada bin'in altında, debug'ın altında değiştirme tarihini göre sıralarsak, evet, yöntem bir buraya geldi. Bakın X M L dosyası bu şekilde otomatik oluşmuş oldu. Yani iki üç satırlık kodla e, formdaki bilgileri X M L dosyasına kaydedebiliriz. Şimdi okuma işlemine bakalım. Oku diyelim. Bakın bilgiler buraya geldi. Mesela burada ekstra şunu formatlayabiliriz. Bu şekilde gözüküyor. Bir tane evet, buradaki maaş kolonuna kalk edecek. Onun formatını N iki yaparsak, yani virgülden sonra iki basamak göster şeklinde burası daha güzel görünebilir. Evet, ondan sonra başka Serializer yöntemiyle okuma işlemi bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi hem pratik hem de kolay bir yöntem. Kendi projelerinizde bunu kolaylıkla kullanabilirsiniz. Farklı senaryolar da belirleyebilirsiniz. Şimdilik benim bu yöntemle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonra X M L ile ilgili, X M L okuma yazma ile ilgili kullanılan üç farklı yöntem daha var. Bir sonraki videolarda onları da anlatacağım. İyi günler.